Edinilen bilgiye göre Kurtuluş Ayaşlı idaresindeki otuz dört G N A sekiz yüz on dört plakalı otomobil virajı döndüğü sırada sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu karşı istikametten gelen İsmail Keskin idaresindeki yetmiş sekiz A B Z sekiz yüz doksan yedi plakalı otomobille kafa kafaya çarpıştı.
Şu. Şunlar bizden zaten. Beraber iş yapacağız.
Kazada otomobil sürücüsü İsmail Keskin, araçta bulunan Suriye uyruklu Abdülhamit Elsefer ve diğer otomobilin sürücüsü Kurtuluş Ayaşlı ve Ayşenur Ayaşlı, yanında bulunan Gülseren Ayaşlı, Emine Gültekin ve Yağmur Gültekin adlı yolcular yaralandı. Araçtan yola savrulan yaralıların yardımına yoldan geçen diğer araç sürücüleri koşarken ihbar üzerine olay yerine jandarma, polis ve ambulans sevk edildi. Sağlık ekipleri tarafından olay yerinde ilk müdahaleleri yapılan yaralılar Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile Devlet Hastanesi'ne sevk edilerek tedavi altına alındı.
Zaten bugün aldı.